Evet sevgili öğrenciler, bugün rasyonel sayılar konusunu işleyeceğiz. Rasyonel sayının tanımına gelince A bir tam sayı ve B sıfırdan farklı herhangi bir tam sayı olmak üzere A bölü B şeklinde yazılabilen sayılara biz rasyonel sayı diyoruz. Rasyonel sayının sembolü ise arkadaşlar Q harfidir. Örnek vermemiz gerekirse 2 bölü 5, 1 tam 3 bölü 7, 8, eksi 2 bölü 5, eksi 6. Bakın her tam sayı paydasında biz 1 yazabildiğimiz için rasyonel sayıdır. Buradaki 8'in de altına 1 yazabildiğimiz için her tam sayı aynı zamanda bir rasyonel sayıdır. 0 da bir rasyonel sayıdır. Çünkü paydasına 1 yazabiliriz. Rasyonel sayılarda arkadaşlar eksi işaretinin nerede olduğunun önemi yoktur. Çünkü 8 bölü 4 yazdığımızda ister 8'in önüne eksi yazalım, istersek paydadaki 4'ün altına yazalım, istersek kesir çizgisinin altına eksi yazalım. Bunların her birinin bölümü aynıdır arkadaşlar. Her birinin de bölümü eksi 2 olur. Şimdi 2 tam 3 bölü 4 sayısını sayı doğrusuna gösterelim. Nasıl yapıyoruz? Bakın. Önce 2 tane tam gideceğiz. 2 tane tam gittik. 1, 2 tam gittik. Sonra bir bütünü 4 parçaya böleceğiz. 1, 2, 3 ve 4. parça. Kaç parçasını alacağız? 3 parçasını alacağız. 2 tam gittik. Sonra 3 parça daha gitmemiz lazım. 1, 2, 3 parça daha gitmemiz lazım. O zaman biz nereye geldik? Buraya geldik. 2 tam 3 bölü 4 burasıdır arkadaşlar. Şimdi rasyonel sayının ondalık gösterimi. Rasyonel sayıyı nasıl ondalık gösteririz? Arkadaşlar bunu yapmanın iki yöntemi var. İstersek ben 3 bölü 4 yazarak 3 bölü 4'ün payı ve paydasını 25 sayısıyla genişlettiğimde 3 bölü 4, ben bunu çarpı 25 çarpı 25 ile genişlettim. Burası 75 oldu. Paydamız ise 100 oldu. 75 bölü 100'ü nasıl yazarız? Bakın yüzde kaç tane sıfır var? 2 tane sıfır var. O zaman Virgülden sonra iki tane basamak yerimiz olacak arkadaşlar. 0 sayısı kadar virgülden sonra basamak olacak. 75'i payımızı sağda olarak yazdık. Boş kalan yerleri 0 ile doldurduk. Yani cevabımız 0 tam %75. Virgülden sonraki basamak sayısı paydamızdaki 10, 100, 1000 gibi sayının sondaki 0 sayısı ile alakalı. Şimdi bunu biz 25'e genişleterek yaptık. Alttaki sorumuzu ise farklı bir yolla yapalım. 7 bölü 5. Ben bu 7 bölü 5'i şöyle yazabilir miyim? 7 bölü 5. 7'de 5 bir defa var. 5 kere 1 5. Çıkardım. 2 kaldı. Bakın 2'nin içinde 5 yok. Ben o zaman buraya bir virgül attım. Virgül bana 0 koyma hakkını verdi. 20'nin içinde 5 kaç defa? 4 defa. 4 kere 5 20. 20'den 20 çıktı. 0 kaldı. 1 tam 10'da 4. Bölme ile böyle oluyor. Şimdi başka bir rasyonel sayıyı ondalık olarak yazalım. 7 bölü 3 sayısını 7 bölü 3 sayısını ondalık olarak göstereyim. Ne yapacağım? 7'yi kaça böleceğim? Bölü işareti. Burada bölüyü böyle yapalım. 7 bölü 3, 7 3. 2 defa 2 kere 3, 6. 7'den 6 çıktı. 1 kaldı. Buraya virgül koyarak buraya 0 koyma hakkını elde ettim. Onun içinde 3. 3 defa 3 kere 3, 9. 10'dan 9 çıktı. 1. Yine buraya her zaman her adımda virgülden sonra 1 0 koyma hakkım var. Onun içinde 3. 3 defa 3 kere 3 9. Yine 1 kaldı. Yine 0 koyma hakkım var. 3 defa 3 kere 3 9. Yine 1 kaldı. Bakın arkadaşlar 3 tane aynı tekrarı yakaladığımda ben devre ulaşmış olurum. Sürekli bu şekilde devir ediyor, devrediyor sonucumuz. Hep aynı şey geliyor. Cevabımız 2 tam 3, 3, 3 diye gidiyor. Ben bu üçleri defalarca yazmak yerine 2 tam onu 3 olarak yazıp üstüne devir çizgisi koyduğumda bu üçün çoklu defa tekrar ettiğini gösteriyor arkadaşlar. Şimdi yaptığım işlemin tam tersini yapalım. Ondalık olarak verilen ifadeyi rasyonel olarak gösterelim. 2 tam binde 325 sayısını rasyonel olarak gösterelim. Ne demek bu? 2 tam binde 325 sürekli 25 25 devam ediyor. 2 tam binde 325 25 25. Bakın devir 25'in üstünde olduğu için 25 sürekli tekrar ediyor.
Ben bunu kuralım şu şekilde arkadaşlar. Virgül yok gibi payı işlem yapacağız. Virgül yok gibi yaptıktan sonra paydaya geliyoruz. Payda da virgül intikamını alıyor. Sadece virgülden sonrası ile ilgileniyoruz. Çünkü üst tarafta hep virgülden sonrası ile ilgilendik. Şimdi ne yapıyoruz? Virgül yok gibi davranıyoruz. Payda da devreden kadar 9 yazacağız. Devretmeyen kadar 0 yazacağız. Şimdi başlayalım yapmaya. Uygulamayla daha iyi anlayacaksınız. 2 tam 325 25'te değer var. Ne dedik? Virgül yok gibi. Virgül yok gibi. Sayımız kaç? 2325. 2325. Ne yapıyorum? Devretmeyen kısmı çıkarıyorum arkadaşlar. Devretmeyen kısım. Devretmeyen kısım ne? Virgül yok gibi. 23. Alt tarafta ise sadece virgülden sonrasına bakıyorum. Virgülden sonra sayımız ne? 325. 325'te devreden sayı kaç tane? 2 tane. 1, 2 tane devreden sayı var. 2 tane 9 koyduk. Devretmeyen sayı bir tane 3 var. O zaman bir tane 0 koyduk. 2325'ten 23 çıkardığımızda 2302 kaldı. Bölü 990. Gerekli sadeleştirmeleri yaptıktan sonra cevabımıza ulaşacağız. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şimdi rasyonel sayılarda sıralama ile ilgili örnekler yapalım. Bakın rasyonel sayılarda sıralama yaparken farklı stratejiler kullanabiliriz. Ne olabilir bu? Pay eşitleyebiliriz. Payda eşitleyebiliriz. Ya da mantıklı gidebiliriz arkadaşlar. Bütüne yakınlık, yarıma yakınlık ya da pozitifler negatiflerden büyük gibi mantık kullanarak soruları farklı yollarla yapabiliriz. Şimdi burada ilk sorumuzda baktığımızda ne? Paydalarımız 9, 18, 3 ve 6. Ben burada ne yapabilirim? Payda eşitleyebilirim. Çünkü paydalar hep birbirinin katı. Ben bunu 18'de eşitleyeyim. Yani 18'i 1 ile çarpayım. Bunu 2 ile çarpayım. Bunu 6 ile çarpayım. Bunu 3 ile çarpayım. O zaman bu ne oldu? 2 ile 2 4 bölü 18 oldu. Zaten 1 ile çarptık. Yani hiçbir şey yapmamıştık. 5 bölü 18. Bu ne oldu? 6 kere 2 12. 6 kere 3 18. Bu ne oldu? 3 kere 5 15 bölü 18. Şimdi buraya baktığımda arkadaşlar en büyük hangisi oluyor? 15 bölü 18. 15 bölü 18 hangi kesirimizde? 5 bölü 6. 5 bölü 6'yı yazdık. 5 bölü 6 en büyük.
Sonra 15'ten sonra kaç geliyor arkadaşlar? 12 geliyor. 12 bölü 18 hangi kesrimiz? 2 bölü 3 kesrimiz. O zaman 5 bölü 6 2 bölü 3'ten daha büyük. Sonra sıradaki kesrimiz ne? 5 bölü 18. 5 bölü 18 zaten kendisiyle arkadaşlar, bunu da yaptık. 5 bölü 18 yazdık. 5 bölü 18'den sonra tek zaten 2 bölü 9'umuz kaldı. Şimdi 3 bölü 5, 2 bölü 3, 8 bölü 17 ve 24 bölü 47 rasyonel sayılarını sıralayalım. Burada baktığımızda payda eşitlemek bizi bayağı bir uğraştıracak. Çünkü payda da sayılar birbirinin katı değil. 5, 3 tam bunlar katı. Fakat 17 ve 47 bunlar birbirinin katı değil. O zaman ben başka bir strateji düşünmeliyim. Bakıyorum paylara 3, 2, 8 ve 24. Bakın ben bunları eşitleyebilirim arkadaşlar. Payları eşitlemem gerekirse ben hepsini 24'te eşitleyeyim. Yani ben bunu 1 ile genişleteyim. Hiçbir şey yapmayayım. Bunu 3 ile genişleteyim. Bunu 12 ile genişleteyim. Bunu 8 ile genişleteyim. Bunu 8 ile genişlettiğimde ne olur? 24 bölü 40 olur. Daha sonra ben bunu 12 ile genişlettiğimde 24 bölü 36 oldu. Ben bunu 3 ile genişlettiğimde 24 bölü 51 oldu. Bunu 1 ile genişlettiğimde, yani buna hiçbir şey yapmıyoruz. 24 bölü 47 oldu. Şimdi paylar aynı olduğunda paydası küçük olan daha büyüktür. Bu bilgiyi kullanarak 24 bölü 36'yı hemen birinci sıraya aldım. 24 bölü 36'yı eledik arkadaşlar. Bu en büyük. Şimdi 24 bölü 36'dan sonra ne geliyor? 24 bölü 40 geliyor. 24 bölü 40. Daha sonra ne geliyor? 24 bölü 47. Daha sonra arkadaşlar en küçük olan kesrimiz 24 bölü 51 olur. Şimdi son sorumuza bakalım. 8 bölü 9, 17 bölü 13 ve 1 rasyonel sayılarını sıralayalım. Arkadaşlar bakın, her zaman pay ya da payda eşitlemeye gerek kalmayabilir. Ben sayı eğer pozitifse pozitif sayılar negatif sayılardan büyüktür. Bu bir. Ya da sayının yarıma yakınlığına göre kıyaslama yapabilirim. Kimisi yarıdan büyük olur, kimisi yarıdan küçük olur. O zaman yarıdan büyük olan rasyonel sayılar daha büyük olur. Ya da tama yakınlığa göre karşılaştırma yapabiliriz. Tamdan hangisi büyükse o daha büyük olur.
Buraya baktığımda şu bir tam zaten. Bu bir tamdan daha büyük bir kesir. O zaman ben bunu direkt alıyorum. Bu bir tamdan büyük olduğu için diğerleri bir tamın etrafında dolaşıyor. 17 bölü 13 en büyük kesirimiz oldu. Daha sonra bakıyorum. Bir tamdan büyük olan var mı? Yok. Bir tam olan ne var? 1. O zaman 17 bölü 13 birden daha büyüktür. Daha sonra birden küçük olan yani basit kesir ne var burada? 8 bölü 9 cevabımız oluyor. Evet arkadaşlar, rasyonel sayılar konumuzu burada bitirdik. Daha sonra rasyonel sayılarda işlemlerle ilgili örnekler yapmaya devam edeceğiz.